Kumsar, İzmir Bayraklı'da benzer bir problem yaşandı. Depreme yetmiş kilometre uzaklıkta bir yerde olduğu halde büyük bir hasar meydana geldi.
Tarihsel dönemlerde depremlerde Denizli birçok defa e, ağır hasar gördü, yıkıldı e, ve tekrar toparlandı. E, bunlara en güzel e, örnekleri e, Hierapolis Antik Kenti'nde görebiliriz. Laodikya Antik Kenti'nde görebiliriz. Laodikya Antik Kenti milattan e, sonra yedinci yüzyılın başlarında e, büyük bir depremle tamamen e, Laodikya yerle bir oluyor ve oradaki nüfus artık burayı terk etme kararı alıyor. Laodikya şehir ovanın içerisinde olan bir yer. Ee, daha sonraki yıllarda bir, e, en son olan büyük depremlerden bir tanesi de bin yedi yüz on yedi yılında meydana gelen deprem. Ve bin yedi yüz on yedi yılındaki deprem de e, kentin on iki bin olan nüfusunun yarısının hayatını kaybetti. Yani altı bin kişinin hayatını kaybettiğine dair e, yazılı belgeler var. Dolayısıyla bu can kaybını e, neden olan bu kadar büyük bir depremin e, bu kenti tekrar e, tekrarlanması durumunda kentin aynı e, problemleri yaşaması söz konusu. E, ve meydana gelecek olan e, büyük bir depremin ki yaklaşık biz on altı nokta sekiz büyüklüğüne yakın bir depremi en az e, bekliyoruz e, bu bölge için. E, böyle bir depremin merkez üssünün de şey, e, yerleşim yerlerimize yakın bir yerde olacağı söz konusu. E, yani uzak bir yerde olmayacak. üç kilometre, beş kilometre, on kilometre uzaklıkta olacak en fazla bizim bulunduğumuz yere. Bu şu demektir, e, bizler e, bu depremden önemli bir oranda etkileneceğiz. Yani kentte yaşayan e, insanlar ve e, yapılarda büyük bir hasar görecek. E, böyle bir depreme karşı bu kentin e, yöneticileri, e, çalışanları, mühendisleri e, hepsi hazır hale gelmek zorunda. Bunu hazır hale gelebilmeniz için önce en tabandaki jeolojik e, altyapıyı, e, bilgi sistemini çok iyi bir şekilde kurmanız lazım. Bu verileri çok iyi üretmeniz lazım ki bu verileri, jeolojik, jeoteknik verileri, jeofizik verileri çok iyi ürettikten sonra kentte e, zayıf olan zeminleri, olasılı bir depremde hangi, buradaki yapılarda e, neler olabilir, bunların analizini yapabilirsiniz. Ve e, o zaman deprem zararlarını biz önceden azaltabiliriz. Can kayıplarını azaltabiliriz ve önleyebiliriz. Eğer bunları yapmaz isek e, deprem olduğu zaman hep aynı şeyleri konuşuruz. E, ülkemiz şu anda yaraları sarma konusunda artık e, yani deprem olduğu zaman acil müdahale konusunda e, oldukça iyi bu durumda. Ama önemli olan deprem olmadan önce bu hasarları, zararları ve can kayıplarını önleyebilelim. Bu konuda önemli adımlar e, atılmaya başlandı. Onlardan bir tanesi de Elazığ depreminden sonra biliyorsunuz e, önemli adımlar atılıyor. Biz bunu deprem olmadan önce yapıp e, İlgili, ilgili e, idarenin önüne bunu koyup işte buralarda hasarı çok yaşayabileceğiz. Buradaki binalarımızı acilen kontrol edelim veyahut da kentsel dönüşümü bu jeolojik, jeoteknik e, haritaya göre yapalım diyeceğiz. Mikro bölgelendirme haritalarını ayrıntılı çalışacağız ve buna göre de e, kente, kenti hasar görmeden önce hasar görebilecek olan alanları ortaya çıkaracağız. Mesela İzmir Bayraklı'da benzer bir problem yaşandı biliyorsunuz. Depreme ne kadar uzakta? yetmiş kilometre uzaklıkta bir yerde büyük bir hasar meydana geldi. Bayraklı'da e, geçen aktif fay, yani deprem meydana gelen fay Bayraklı'da falan değil. Şöyle bir şey yok. Yani kırılan bir fay orada yok. Ama yetmiş kilometre uzaklıkta, demek ki fay olmayan yerde de çok ağır hasar meydana gelebiliyor. Ee, yani olayı sadece faya bağlamak e, gerekmiyor. E, aktif fay zonları çalışmakla beraber e, kentlerin e, jeolojik, e, jeoteknik zemin yapısını da ayrıca çalışıp bununla ilgili bilgi sistemlerini oluşturmak lazım. İnceleyeceğimiz yer burası. Deniz Havzası. Hem kuzey, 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 kuzey batı, bir de güneyden olan faylarla ve doğuda da doğu batı uzanımda da Honaz fayı var.